Evet sevgili seyirciler, geldik Tayvan'daki Yazıcıoğlu İş Merkezi'ne. Yani Guanghua Dijital Plaza'ya geldik. Bakın abimiz almış gidiyor, taşıyor. İşte burada içeride hemen görüyorsunuz. Burası çok katlı ve birçok bileşeni bulabildiğiniz güzel bir yer. Evet, şöyle bir dokunuyorsun da açıyor bazen de. Hemen şöyle ilk katta bir dolaşalım isterseniz. Aşağı yukarı fiyatlar DJI için yaklaşık fakat Xiaomi tarafında oldukça keyifli olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada Xiaomi'yi görmedim fakat bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bak mesela işte gaming laptop var. TUF Gaming F16 16 inçlik Full HD 1920-1200'lük 165 Hz'lik bir ekran, %100 RGB. Intel Core i7 13. nesil işlemciye sahip. 16 GB DDR5 RAM'i var. 1 TB PCI Express 4.0 SSD'si ve Nvidia RTX 4050 var üzerinde. 4080 olan, 8 GB 4080 olan 49.000 TL'ye geliyor. 4050 8 GB olan da 46.000 TL'ye geliyor. Mesela burada 4080, 4070 de var. Mesela 4070 ile şu cihaz aşağı yukarı aynı diyebileceğimiz özelliklerle, fakat 512 GB PCI Express 4.0 SSD var. 52.000 lira. Yine 4050, 4060 ve 4070 seçenekleri var. 4050 olan 41.000 lira, 4060'lı olan 45.000 lira ve 4070 olan da 52.000 lira. Burada yine 15.8 inç Full HD, bu 144 Hz, yine %100 RGB. Daha düşüğe gidiyorum. Yine 1920 1080 17 inç bu. TUF Gaming F17 2023 modeli ama bu mesela. Buna bakarsanız bunun 4080 olanı 8 GB RAM ile 51.999, 52.000 lira. Artık siz de bu benzerini mesela Asus TUF Gaming F17 2023 Türkiye'de bakın bakalım, karşılaştırın. Varsa arkadaşınız Tayvan'a gelen eden ona göre bir karşılaştırma yapalım. Mesela Asus VivoBook S, bu Ryzen'li, Ryzen 5 var bunun üzerinde. VivoBook S AI destekli ve bunun 14 inç 1920-1200 ekranı var. OLED ekran 16'ya 10 oranında. Ryzen 5 var dediğim gibi ve 16 GB RAM ile geliyor. 512 GB'lık bir PCI Express 4.0 SSD'si var. Radeon'un 660M Graphics varmış ve Windows 11 Home. 31.900 TL. Şu cicimel alet. Mesela Cooler Master'ı görüyorum. Burada güzel bir şey yapmış. Şurada da Sneaker X diye bakın şahane bir Şahane bir PC kurmuş. İşte böyle masaya koydum bunu artık zaten gör. Peki bunun üzerinde ne var? Intel'in 14. nesil Core i9 ile beraber alırsan Z970 bu cihaz 140 bin lira. Ne var içerisinde? Core i9 Z790, Nvidia RTX 4070, 32 GB 16x2 RAM DDR5 ve PCI 4.0 4 TB SSD var içinde Gen 4. Bir de ayrıca 1 TB SSD de koymuşlar ekstra. Bir de o da var. Ve öyle bakarsanız Cooler Master'ın PL360 Flux ve yine Cooler Master'ın FSX Gold 850 ATX 3.0. Bunları da koyduğun zaman bunun fiyatı 140 bin lira bak. Bu bir imza tabii. İmza bir ürün bu. Yani bu arada. Bunu her yerde bulamazsın, göremezsin. O yüzden şöyle gösterelim her yerden size. Şahane. Hakikaten çok güzel. Evet, Cooler Master. Tayvan'dayız. Böyle anime kasalar görebiliyorsunuz. Şu an kimse yok. Dükkanın önüne ipi çekmiş. Demiş, Cuma'ya gittim geleceğim. Ve şimdi mesela abimiz satıyor. Diyor ki bak diyor bundan al. İkisini karşılaştırdığım zaman diyor bak diyor sen buna vereceksin ama bu Full HD değil. Nasıl? İyi atıyorum değil mi ben de? Evet. Şimdi senin ihtiyacın ne diyor. Sen ne yapacaksın? Photoshop mu kullanıyorsun? 3D iş mi yapacaksın? O zaman diyor bundan alma. Yani git boşuna taşıma. Ya al bak burada küçücük ne güzel bir cihaz var. Al sen bunu. Eğer illa 3D yapacaksan bunu kullan diyor mesela. Gördüğünüz gibi. O yüzden yalnız gerçekten iyi salladım ve bu tarafa iyi oturttum diye düşünüyorum bu cihazı gösterince. Çünkü bunda GeForce RTX vardı. Gerçi orada da var gördüğüm kadarıyla ama. Evet. Tam da düşman başında bir adam gibi dolaşıyorum burada. Şöyle bir bakalım burada bir fiyat var mı mesela. Fiyat arıyorum ki karşılaştırabilelim Türkiye ile ama fiyat göremedim. Şöyle bir dönelim. Evet, şimdi bir de bakalım ikinci katta neler var. Burada tabii farklı katlarda satış yapıyor. Mesela şimdi daha çok PC toplamayla ilgili konuları göreceğiz. Gene 2016'da geldiğimde de burayı ziyaret etmiştim. Buradaki bu işte geldin PC toplayacağım dedin. Hemen işte mesela şöyle bakıyorsun buralara. Benim burada kolaylık olarak gördüğüm aslında şu var. Bakın buradan hemen şey seçebiliyorsunuz. Mesela PC toplayacağım. Adam buraya yazmış bak fiyatları falan. Şöyle bir göstereyim size.
Mesela diyor ki ya ben işte ne alayım abi? İşlemci şunu alayım. AMD Ryzen işte 5 alayım ya da 14. nesil şöyle i9 alayım. 17.500 lira bakın. Buradan gördüm fiyatı. Sonra geldim dedim ya bir de işte buna bir disk de alayım. Hemen diskimi seçtim. 4 TB 256'lık bir 3090 lira verim Seagate alayım dedim. Onu ekledim. Buradan tabii böyle ekliyorsunuz gitgide. Mesela burada bütün o fiyatları görüyorsunuz. Gördüğünüz fiyatların hepsini karşılaştırabilirsiniz aşağı yukarı. Dediğim gibi TL ile aynı şu an Tayvan dolarıyla. O yüzden bunları buradan gördüklerinizi direkt olarak fiyatını karşılaştırma şansınız var. Bazılarında geçen sefer fiyat yazmıyordu. Yani içeride sor tarzında değişiyor bu liste burada. İşte yukarıda SSD, işlemci, daha sonra ekran kartı vardı ama bugün var mı? Bakayım, ekran kartını görmüyor muyum? Evet, görmüyorum sanki. Onu bugün çıkartmışlar. Vardı aslında. Bakalım. Yok, evet doğru. İşlemciler kalmış. Şöyle makinelere bakmak gerekirse mesela işte tavsiye edilen makine diye yapmış, toplamış. Demiş ki bak bunu al. 31.800 lira demiş. Bu mesela Intel i5 işlemcili. 32 GB DDR4'lü, 500 GB SSD artı bir de 1 TB da yanına sana HDD vereyim ben, oradan arşivini kullanırsın demiş. Windows 11'li ve 4060 8000 GB'lı fiyat 31.800 lira. Bunu aldın gittin. Aynısını AMD'lisini düşünelim. O da R7 7700 X'li bir işlemci toplarsan AMD'de 32 GB DDR koydum 5 bu sefer. Yine 500 GB SSD ile artı 1 TB ve Windows 11'li 4060 Ti var bunda mesela. 8 GB DDR'lı. Oradaki fiyat ise 42.900 TL oldu. Evet, gördüğünüz gibi işte böyle buradan geliyorsun, şuradan bakıyorsun, ne diyorsun, seçiyorsun. Sonra aradığını bak, adam listeyle geldi. Ne istiyorsun diyor. Şunu mu alacağım, bunu mu alacağım? Evet, şurada bakalım var mı mesela. Bakıyorum burada da gene fiyatlar işlenmiş ama burada da gene ekran kartı fiyatlarını görmüyorum. Geçen gün vardı. Evet. Şurası güzel. Mesela Insta 360 X4. Hello. How much is it?
This one is the new one 360.
Yes, this one.
Now the price is the
Yeah, please. Bunu alırsan 18.800 Insta 360 X4. Şimdi bir de bunun yanında ha, okey, bakın bir de bu da var.
Beraber SanDisk'le veriyor. Okey. Evet, şimdi bu aslında güzel bir deal doğrusu. Yani Zhuangzi ile beraber bakalım ne kadara gelecek. 18.800 şu an. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar alıyoruz makineyi. Şimdi neyi aldık? Şunu aldık. Insta 360 X4. Beraberinde 1 TB'lık bir Extreme kart. Bir rüzgarlık. Bir işte şu 160 santimlik bir işte sopası. Bir de şu paketi de alıyoruz. Hepsi beraber 22.400 lira, 22.500 liraya almış olduk bunları arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatı pahalı, onu biliyoruz. Karşılaştırabiliriz daha sonra. Ne vardı bunun yanında? İşte bu bahsettiğim gibi 120 santimlik bir, işte normalde 47 santim olan 120 santimlik bir stick var. Ve işte 360 derece çekebilen Insta 360 X4'ü görüyorsunuz. Bir çalıştıracağız. Hani buradan gitmeden bir bakalım. Evet, aldık, bakalım şimdi göreceğiz ne olduğunu. Dediğim gibi geldik Tayvan'da bu işi hallettik. Şöyle bir gösterelim hep beraber. Bu dükkandan aldık. Bilemiyorum tabii ama iyi yaptık. Çünkü Türkiye'deki fiyata göre avantajlı ihtiyaç da vardı. Şirketiniz varsa belki KDV'den farklı olabilir. O zaman işler değişebilir. Hani KDV'den geri bir avantaj elde etmek, gelir vergisinden avantaj elde etmek mümkün olabilir. Öbür türlü hani tartışılabilir belki fiyatlar bazı ürünlerde. Dediğim gibi Xiaomi tarafındaki ürün oldukça avantajlı. Ve böylece bunu da almış olduk. Ama bakalım, görelim bu gerçekten Türkiye'ye göre avantajlı mı? Bir de öyle fiyatına bakalım. Ben olduğunu biliyorum ama bir de fiyatına bakarak da konuşacağım birazdan. Dediğim gibi buraya geldiğiniz zaman bakacak, edecek, arayacaksınız. Sonra uygun olan eğer öyleyse, şimdi burada mesela güven veriyor, açtığı makineyi kullandırtıyor. Zaten Tayvanlar genel olarak güvenilir insanlar. Onu görebiliyorum burada. Çok yani hakikaten böyle hani ya acaba kazıklarlar mı beni diye çok düşünmüyorsunuz. O yüzden iş güzel. Burada güvenli olabiliyorsunuz. Mesela ben dün bir çanta alıyordum. Çantayı alırken adam 3 defa işte güvenliği, dürüstlüğüyle ilgili bir şeylerden bahsetti ve örneklerini gösterdi aslında. Dürüstlük örneği gösterdi. O tabii insana güven veriyor. Evet, her şeyi de güzelce açtılar vallahi. Yani her şeyi yaptı. Kartı da taktı. Evet. <laughs> Nice. Thank you. Bir alışverişimizi yapmış olduk. Fişimizi almış olduk. Şeye. Bye bye. Evet, bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Ve işimizi hallettik. Şimdi bir de bak burada kılıf kapaklar yani kuruyor, ediyor, yapıyor. Film seyrediyor bir taraftan. Bir taraftan işini yapıyor. Bu neymiş abicim?
Hani hem şarj ediyor hem buraya yapışıyorsun. Kaç paraymışsın? 1690. 10.000 miliamperlik bir power bank. 1650, yok 1700 lira diyelim ona. 1690. Telefon tutturma zımbırtılarını görüyoruz. <laughs> Mesela şu ne kadar abi? 400 lira şu minnak. Hemen yanındaki 800 lira. Çok da şık görünüyor aslında. Pek de şık görünüyor. 800 liraya. Fakat buradan taşınır mı bu bilemedim. Ama aslında şeyde çok şık görünüyor. Bak şurada bir tane daha var. O da böyle Xiaomi havasında bir şey var. 400 lira şu küçük olan. Bu da 500 lira. 460 lira. Şu da elinle taşıyorsun bunu. Mesela elde 700 lira şu. Şöyle arkada yokmuş. Şöyle şuradan göstereyim mesela. Bu 700 lira. 840 lira şu bakın üçlü set. Fakat seyahate taşımak için de direkt masaya koymak için uygun gibi görünüyor. Daha nazik bir şey olabilir. Hemen içeride McDonald's'ın ve başka ürünleri de görebiliyoruz. Şu son derece şık, güzel görünüyor. Linksys, vay be, epey zaman oldu Linksys görmeyeli. iPad Air 256 GB olan 19.900 lira. 5000 lira elde indirim yapmışlar zannediyorum. Onu söylemiş. Çünkü evet doğru, altta 4900, 24.900'müş daha önce. Tayvan doları yani TL ile aynı diye söyleyelim. iPhone 15 Pro 256 GB 36.800 lira arkadaşlar. iPhone 15 Pro 256 GB'ı burada G-Shop'ta, A-Shop'ta bakın şöyle göstermiş olayım. 36.800 lira burada. 40.400 liradan 36.800'e inmiş fiyatı. iPhone 15 Pro 256 GB isteyen varsa mesela Apple Watch Series 9 17.080 lira. Aşağı iniyorum, Pro Max 256 GB alırsanız 40.900 lira Tayvan'da Guanghua Dijital Plaza'da. iPad 10 64 GB olanı 10.900 lira yine yazmış. Bunları direkt olarak karşılaştırabilirsiniz. Varsa Tayvan'da arkadaşınız falan düşünülebilir şeyler. Hemen AirPods 2 USB-C ile 7000 lira. AirPods Pro 2 7000 lira burada. Ve son olarak MacBook Air 13 M2 işlemcili 256 GB 30.900 lira Tayvan'da, Taipei'deki bu Guanghua Dijital Plaza'da.
Şuradan standlara bakalım. Bir belki şey varsa HyperX Quadcast var mesela 2990 TL. Yanmai kondenser mikrofon 500 lira. Şu böyle ayaklı mayaklı anladığım kadarıyla. Evet, ROG Carnyx'te mesela böyle baktığınızda ROG Carnyx'te 5500 lira diyebiliriz. XPG'nin 1290 lira yine Precog S Gaming headset'i. Logitech'in G535'i ya da G735'i diyelim şurada var 3490 4000 lira. Gene B535 4000 lira. Bakalım başka. Asus'un mesela şu TUF Gaming H1 Gaming headset'i 988 lira. Pokemon isterseniz eğer Pikachu Edition ararsanız 1700 lira. Pokemon burada tabii ki çok meşhur, çok seviyorlar. Evet, yine gezimize devam edelim. Bakalım bulabilecek miyiz? Bir şey daha arıyoruz bir arkadaşımızın siparişi üzerine. Mesela burada bak ekran kartlarını görüyorum. Asus'un RTX 4070 örneğin. RTX 4070 12 GB 19.890. Strix RTX 4070S 26.890. Gigabyte'ın 4090 Extreme Water Force 24 GB'lı 68.490. MSI için bakarsak RTX 4090 Suprim X 24 GB'lık 65.000 diyelim ona da. Fiyatlar böyle gidiyor arkadaşlar. Sonunda bunu da bulduk. Evet. Burada da böyle mesela monitörler. BenQ'nun 100 Hz'lik IPS 27 inçlik monitörü 4188 TL şu altta gördüğümüz. Üstteki 180 Hz'lik HDR4 iki tane HDR 400 diye de yazmış. 6700 lira diyebiliriz buna. Bu da 27 inçlik 2K IPS. 4K IPS ararsanız 7800 lira yukarıda onu görmüş olduk. 4K olanı 7800 lira. Asus VG289Q 28 inçlik bir 4K monitör 7800 lira arkadaşlar. Evet, şimdi bir kat üste çıkalım bakalım. Bakalım yukarıda ne var? Evet, şimdi bakalım. Şimdi bakalım burada bir şey bulacak mıyız? Yani evet, aslında benim aradığımda liste buradaymış. Demek ki yanlış karıştırmışım arkadaşlar. Şöyle bakın DDR5 işte yazmış fiyatları.
Mesela Aorus Elite AX DDR4 8480. Evet, MSI, şurada söyleyeyim. MSI 4070 12 GB Ventus 2, evet, 2X 22.490. Böyle bu devam ediyor. 1200 lira mı şu? All Might Figure. Bandai Namco'nun 1200 TL bakın. Fena değil. Burada yine acaba Gundam var mı diye bakıyorum ama yine Bandai Namco'nun robotları var. Burada anladığım kadarıyla mesela 400 lira, 500 lira böyle gidiyor bu buradaki robot fiyatları. Aslında tabii bu kültürü bilenler için mesela burası şahane bir yer zannediyorum. Evet, Tayvan'daki Yazıcıoğlu işhanı diyebileceğimiz yerdeki alışverişimizi tamamladık. İşimizi tamamladık. Aşağı yukarı fiyatlar aslına bakarsanız Türkiye'de tabii ki avantajlı olanlar var, yakın olanlar var. Bunlar artık sizin bileceğiniz işler. Yani işte KDV avantajı, şirketseniz gelir vergisi avantajı gibi konulardan dolayı buradaki her şey daha ucuz hale gelmiyor tabii ki. Bazı markalarda, özellikle Xiaomi'de burada gördüğüm kadarıyla ciddi bir avantaj var. Yine bazı markalarda araştırırsanız markalarda fiyat farklılıkları var. Bizim aldığımız işte X4, Insta 360 X4 Türkiye'de benzerini almaya kalktığınızda, benzer paket almaya kalktığınızda 25.000 TL civarında bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla hani buradan alınır mı alınmaz mı? Garantisi, işte derdi, sıkıntısı olur mu olmaz mı? Onlar için şöyle. Ama örneğin Xiaomi'nin dijital pompa, biliyorsunuz biz de hatta anlatmıştık. Bir lastik şişirme şey var. Ne diyelim, cihazı var. Adı da hatta lastik pompası diye, hava pompası diye mi geçiyor? Dijital kompresör diye mi geçiyor? Öyle. Ve onu ikinci versiyonunu, bir S değil de ikisini burada 1000 liraya aldık. Böyle baktığınızda o 1000 liraya olan Türkiye'de 2700 lira, 2500 lira civarında görünüyor. Bu tip şeyleri yakalamak lazım. Her şey olmaz fakat bulduğunuz zaman da tabii ki avantajlı bazı ürünler yok değil. Ama dediğim gibi garantisi ve diğer konular için bozulmayacak cihazları almak lazım. Onları tercih etmekte fayda var. Başka videolarda görüşmek üzere. Tayvan'dan selamlar.